Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel bir soru gelmiş oldu. HanKer çiftini yeniden dergi çekimlerinde görmek ister miydiniz? Evet arkadaşlar, biliyorum herkes onları çok seviyor ve dergi çekimleri oldukça muhteşem geçiyor. HanKer çifti dergi çekimleri zamanı muhteşem görüntülerle akıllarda kalmayı başarıyor. Ee, ve ben de sizler için çok güzel bir video hazırladım ve bakalım HanKer çiftini yeniden dergi çekimlerinde izlemek ister miydiniz? Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Bakalım nasıl bir cevap vereceksiniz? Çok merak ediyorum doğrusu. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.